Evet. Geçen canlı yayın yaptığım beton dökümünün yanındaki tünel dökümü. Şimdi şu gördüğünüz imalatlar yırtık imalatı. Ee, şu benim altında bulunduğum toprak yaklaşık e, kat yüksekliğinden göreceğiniz gibi şundan aynı seviyede yaklaşık biz altı yedi metre yüksekliğindeyim temele göre. Ee, burada da kazım işlemi yapılıyor. Bu kazım işlemi neden yapılıyor? Mesela ben bunu en altta niye kazmadım da burada kazdım. Burada sadece üç metre kazıyorum. üç metre ekskavatörle kazması rahat bir kazım. Ama e, ben burada ekskavatörle yedi metre kazamam. Kazdığım zaman dünya kadar harfiyat çıkar ve ben bu harfiyatı stoklayamam. E, mecburen o zaman yırtık imalatına dönüyoruz tünel kalıpta. Oraları e, bak şurada tam üstünde gezdikleri yerde demir yok. Tam e, turunculu, yeşilli, iş elbiseli arkadaşları. Mesela onların o tarafı da aynı şekilde çıkartacağız. Tünel kalıbı kuruyoruz. Üstünün betonunu, yani döşeme betonunu atmıyoruz. Kalıbı olduğu gibi yukarıya doğru çekerek, sıyırarak, az bir şey ileri alarak ve yukarıya çekerek çıkartıyoruz. Ee, öyle yaptığımız zaman da böyle plywood kalıplarla, ahşap kalıplarla dönüyoruz. Ee, imalata devam ediyoruz. Ha, buradaki sıkıntı ne? Haritacılık açısından söyleyeyim ben size. Ee, normalde tünel kalıptaki kot miktarı e, çok fazla fark etmezken, işte bir iki santim e, artı eksi oynarken burada üç santim, dört santim, beş santimlere kadar çıkıyor. Bu genellikle, bu imalat genellikle çift bodrumlu yerlerde ve e, çok derin kazılı olan yerlerde yapılır. Bazen yedi sekiz kat yırtıkla çıkabilir. Çok böyle derin kazılardan geliyorsan. E, mesela bizim burada en son bunun üstü mesela kurtaracak ya da burayı da yırta, yırtarak çıkartacağız, toprağı yırtarak. Şunun şuradaki imalat gibi. Ee, ondan sonra rahata kavuşacağız. Ondan sonra tünel kurulum. Ee, kat kat gidecek. Şu an döktükleri döşeme zemin döşemesi, yani giriş döşemesi. Binanın girişi de şu an bizim bulunduğumuz seviyeden olacak. O seviyeden oralara direkt bina girişi olacak. Şu gördüğünüz aralıkta, şuradaki aralıkta e, binanın bir üstteki şuradaki yerde binanın giriş aralığı olacak. Yani markizlerin olduğu dediğimiz yer. E, binanın girişi orada olmuş olacak. İnşallah anlatabilmişimdir. Bakalım. Onu da makinalı harfiyat yaparken de şu şekilde yapıyoruz. Bir tünel kalıp çıkacak kadar, oda genişliğini sağlayacak kadar şuradaki odanın şuradaki odanın yarısının bir, bir tık kenarına gelecek şekilde kazsa yeterli. Onu şuradaki odada da aynısını yapacağız. Bu odanın şu bir girinti çıkıntı var ya tam şuradaki. Heh, tam onun şöyle yarısına kadar gelse yetecek. Geri kalanını çapraz bir şekilde sökebiliyorlar.
E, buradaki ana amaç şu. E, yırtık imalatının belli bir e, ahşap kalıp fiyatı var. Şimdi buradaki adam yırtık da dökse, tam döküm de yapsa e, tünel kalıp ustası aynı fiyatı alıyor. Bunda sıkıntımız yok. Ama e, ahşap ustasına, yani buradaki yırtıkları döken ustalara ayrıyetten para ödeniyor. Yani e, ne kadar az odayla çıkarsan, çıkabiliyorsan o kadar az para ödersin. Ama e, buradaki e, kazım parası, şu altımızda bulunduğumuz zeminin kazım parası ahşaptan daha fazla çıkarsa doğal olarak e, yırtığa dönüyoruz ve o şekilde döküyoruz. Ama e, döküm parası daha fazla çıkarsa buradaki vereceğimiz, tabi o zaman da yırtma yoluna gidiyoruz. Ama yedi metre kazı yapamayacağımız için her türlü burada en alt katta yırtarak döktük. Bu katlarda normal dökümünü yapıyoruz. Önünü kazarak çıkartıyoruz.